Popüler Rus yayını Gazetanın yazarlarından Mikhail Kodaryonok, Karabağ'da 3. Savaşın kaçınılmaz olduğunu söyledi. Yazar makalesinde, Güney Kafkasya'da lider ülkenin Türkiye olduğunu belirtti. Yazar kaleme aldığı makalesinde, Ermenistan-Azerbaycan arasındaki 44 günlük savaşın analizi genellikle Bayraktar TB2 insansız hava araçlarının ve İsrail yapımı Harop saldırı insansız hava araçlarının taktik ve teknik özelliklerinin analizi ile başlar ve böylece biter. Bununla birlikte, herhangi bir rastgele çatışmanın başarısı, yalnızca modern silahların kullanımına bağlı değildir. Bu zafer, ülkenin en üst düzey askeri liderliğinin Bayraktar TB2'den daha yetkin davranışından kaynaklanıyordu. Bu davranış, çatışmadan çok önce sergilenmeye başladı dedi. Sovyet döneminde Azerbaycanlılar arasında askeri eğitimin o kadar popüler olmadığını belirten yazar, Sovyet ordusunun yüksek rütbeli kurmaylarında Azerbaycanlı subay ve generallerin sayısı diğer milletlere göre en düşük seviyedeydi. 1991 yılına kadar, daha sonra Azerbaycan'ın ilk savunma bakanı olan Valeh Barşadlı olan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Yüksek Askeri Akademisi'nden sadece bir Azerbaycanlı mezun oldu. Bu nedenle, 1991 yılında bağımsızlığını kazandıktan sonra, Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın liderliği, askeri alanla ilgili olmayan çok egzotik bir biyografiye sahip insanlar tarafından yapıldı. Diğer bir deyişle, bakanlık ve genelkurmayda çalışacak kalifiye eleman sıkıntısı ciddi boyutlardaydı. Böyle bir liderliğin askeri inşa ve operasyonel stratejik planlama tecrübesine sahip olamayacağı açıktır. Erivan'da ise çok sayıda eski Sovyet askeri personeli vardı. Ermeni ordusunun ilk lideri Korgeneral Norat Ter-Grigoryants Afganistan'daki Sovyet Birliği'nin biri olduğunu söylemek yeterli dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in zafer için iki önemli şey yaptığını aktaran yazar, ilk olarak çok fazla çaba ve kaynak gerektiren çalışan bir silahlı kuvvetler oluşturdu. İkincisi, Aliyev Türkiye'nin tam desteğine sahipti. Abartmadan bugün bu bölgenin liderinin Ankara olduğunu söyleyebiliriz. Paşinyan'a gelince, o ve Ermenistan'ın üst düzey siyasi ve askeri liderleri Bakü fonunda çok solgun görünüyorlardı. Ülkeyi ve silahlı kuvvetleri savaşa hazırlamak, Ermeni askeri birliklerinin savaş ve seferberlik eğitimini desteklemek için çok az şey yapıldı. Görünüşe göre, hiç kimse Erivan'da stratejik rezervlerin oluşumunu, maddi kaynakların genişletilmesini, savaş sırasında nasıl restore edileceğini düşünmedi.
Ermeni tarafı, bölgenin topraklarını silahlı kuvvetlerin çıkarlarına uygun olarak hazırlamak için her şeyden önce birlikleri korumak, önemli askeri ve arka tesisleri düşman saldırılarından korumak için çok az şey yaptı. Savaşa hazır bir silahlı kuvvetler olmadan siyasi açıklamaların hiçbir değeri yoktur ifadelerine yer verdi. Bütün bunlar Karabağ sorununun henüz bitmediği anlamına geliyor diyen yazar, 2000 Rus barış gücü hala bölgedeki durumun tırmanmasına izin vermiyor. Burada kalmaları 5 yıldır. Bu süre ancak taraflardan birinin itiraz etmemesi halinde 5 yıl daha uzatılabilir. Ancak görevin burada ne kadar erteleneceğini henüz kimse söyleyemez. Açıkçası, durum Erivan için pek elverişli değil. Çok küçük ve azalan bir nüfusa ve sınırlı mali kaynaklara sahip bu ülke, işlevsel olarak olgun bir ordu oluşturamıyor. Hava kuvvetlerinin oluşturulması Erivan'da bir yaradır. Örneğin bu tür askeri operasyonlar sırasında yaklaşık 100 savaş uçağından oluşan hava kuvvetlerinin az çok savaşa hazır olması gerekiyor. Dördüncü nesil bir savaşçının maliyeti 120-150 milyon dolar. Bu da tek başına uçak alımı için yaklaşık 15 milyar dolar bulmak gerektiği anlamına geliyor. Ayrıca muharebe harekatlarında en az 30 gün kullanılabilecek kadar uçak var. Azerbaycan'a gelince, askeri ve ekonomik potansiyeli Ermenistan'ın kapasitesini çok aşıyor ve bu boşluk büyümeye devam ediyor. Bu devam ettikçe Bakü'nün iktidarı ele geçirme arzusu büyüyecektir. Bu anlamda Karabağ'da üçüncü bir savaş kaçınılmazdır, bu sadece bir zaman meselesi dedi. Rusya tarafından Karabağ'da geçici olarak konuşlanan Barış Güçleri Komutanı olarak atanan Gennady Anashkin, Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov ile görüştü. Eski Barış Koruma Birliği Komutanı Rüstem Muradov geçen hafta Erivan'da Anakşin'i takdim ederken, 2 hafta görevde kalabilen Rus Barış Gücü Komutanı Kosobokov da Ermenistan Savunma Bakanı Arşak Karapetyan ile yaptığı görüşmede hazır bulundu. Erivan'dan farklı olarak Kosobokov'un Bakü'de bulunmaması, atanmasından sadece 2 hafta sonra geri çağrılmasında Azerbaycan'ın talebinin rol oynadığı görüşünü pekiştiriyor. Kosobokov bölgeye gelir gelmez Rus barış güçlerinin yetersiz faaliyetlerini daha şeffaf hale getirirken, haritadaki barış güçlerinin kontrol alanları ve Laçın koridorunu genişletmek istedi. Kosobokov'un bölgede kalmasının en önemli noktalarından biri, Azerbaycan askerinin Hocavend'in Cutçu köyü yönünde 1200 metre ilerlemesi, müzakereler sonrası geri çekilmesiydi. Bu ilerlemenin Kosobokov'un provokasyonlarına bir yanıt olması muhtemeldir. Bu olaydan birkaç gün sonra Kosobokov'un Karabağ'da sadece 2 hafta süren faaliyeti durduruldu. Anakşin'in atanmasıyla barış gücü haritasında yapılan değişikliklerde Moskova'nın Bakü'nün talebini dikkate almasının bir örneği olarak değerlendirilebilir ve elbette Rusya'nın geri çekilmesi Bakü-Moskova hattındaki yanlış anlaşılmaların ortadan kaldırılmasıyla ilgilidir.